Arkadaşlar herkese merhaba. 41 günde AYT matematik kampımız devam ediyor. Sözü uzatmıyorum. Hemen Gamze hocamıza bırakıyorum.
Herkese merhabalar arkadaşlar. 41 günde AYT matematik kampımız devam ediyor. Polinomlarda çarpmada kalmıştık. Ardından polinomlarda bölme gelecek. Arkadaşlar polinomlarda bölme, polinomlarda en çok soru gelen kısımdır. ÖSYM bu kısmı çok sever. O nedenle bir sonraki videomuzda da polinomlarda bölmeye ayrıntılı olarak yer vereceğim. Evet, isterseniz hiç zaman kaybetmeden başlayalım. Polinomlarda çarpma ilk konumuz. Px eşittir ax artı b, qx eşittir cx artı d şeklinde iki polinom olsun arkadaşlar. Bunların nasıl çarpıldığını göstereceğiz. Burada arkadaşlar uzun uzun çarpma işlemini dağıtmayı yapacağım. Ama sorularda bunu bu şekilde uzatmamıza gerek kalmayacak. Şöyle örnek vereyim. Tek tek yapalım. Ax ile cx'i çarptığımda arkadaşlar acx kare. Ax ile d'yi çarptığımda adx. Devamında b'ye geldim. B ile cx'i çarptığımda bcx. B ile d'yi çarptığımda arkadaşlar bd oldu. Yani bunu tek tek dağıtarak çarpma işlemini tamamlıyoruz. Elbette sorularda tek tek bunu uzatmamıza gerek kalmayacak. Hemen bakalım ÖSYM tarzı bir soru. ÖSYM böyle soruları çok sever. Bakalım. X kare artı 5x artı 7 ve x kare eksi 3x ifadesinde x küplü terimin katsayısı nedir? Çarpma işleminde bir katsayı sormuş. Elbette arkadaşlar bu terimlerin hepsini tek tek çarpmayacağız. Hemen kafayı çalıştır arkadaşım. X küplü terimi nasıl elde edersin? Örneğin x kare ile sen neyi çarparsan x küplü terimi elde edersin? X'li terimi değil mi? Demek ki sen şu ikisini çarptığında x üzeri 3'lü bir terim elde edersin. Çarpalım.
X'in üstünde 1 olduğu için galiba, değil mi hocam?
Evet, x'in üstünde 1 olduğu için.
Evet.
X kare ile arkadaşlar eksi 3x'i çarptığınız zaman eksi 3x küp oldu. Devamında arkadaşlar 5x'i x kareli bir terimle çarptığınızda x küplü terim oluşacak. Dolayısıyla 5x ile x kareyi çarpalım. 5x çarpı x kare ne yaptı arkadaşım? 5x küp.
Küp.
Devamında 7'ye ihtiyaç duymayacağım çünkü 7'yi çarptığımda x küplü bir şey gelebilecek bir durum yok. Hemen toparla arkadaşım. Katsayıyı sormuş ya, ne demek bu katsayı? Önündeki sayı demek. Eksi 3 ve 5. Bu ikisini topladığında arkadaşım ne yapacak? 2x küp ifadesi oluşacak. Dolayısıyla sorumuzun cevabı da 2 oldu.
2.
Dikkat edin, sadece x küpü düşünerek hareket ettim.
Evet, devamında arkadaşlar çarpımın derecesi kısmı var. Burada iki polinomu çarptığınızda arkadaşlar aynı üslü sayılarda olduğu gibi ne yapıyoruz? Birinin derecesi A, birinin derecesi B olsun. Bu iki polinomu çarptığımızda polinomun derecesi arkadaşlar A artı B olacaktır. Hatırlayın, üslü sayılarda çarpma işlemi yaparken ne yapıyorduk? Örneğin 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 5 dediğiniz zaman üsleri toplayarak 2 üzeri 8 yapıyorduk. Benzer mantık. Hemen soru çözelim ardından. Evet arkadaşlar, x küp artı 2x artı 8 üzeri 5 çarpı x kare artı 4x artı 1 üzeri 3 çarpımının derecesi kaçtır? Arkadaşlar burada kısa bir yoldan bahsedeyim. Hiç uzatmayacağım. Çarpımın derecesi en büyük üssü terimi ilgilendirir. En büyük üs senin için önemli arkadaşım. Onun dışındakileri at gitsin. Şimdi x üzeri 3 var. Bunun üstünde 5 oldu. Üssün üssü olduğunda buradan ne gelecek? X üzeri 15. Diğerlerine bakmıyorum bile. Gel devamına. X karenin üstünde 3 olduğunu düşün. X kare üzeri 3. Bu ne yaptı? X üzeri 6. Arkadaşlar diğerlerini almadım. X üzeri 15 çarpı x üzeri 6 dediğinizde ne yapacağız? Üstleri topladığımız için x üzeri 21 oldu. Demek ki polinomun çarpım derecesi 21 oluyor. Buna da dikkat. Evet sevgili arkadaşım, biraz es verelim, bir nefes alalım. Polinomların en, en, en önemli kısmına geldik. Nedir o? Polinomlarda bölme. Çok temelden sıfırdan başlayarak anlatacağım. Devamında gelecek soru çözümlerimize ayrıca yer vereceğiz arkadaşlar. Evet, hazırsanız başlayalım. Px polinomunu Qx'e böldüğümde bölen Bx, kalan da Kx şeklinde isimlendirilir. Ve bunların her biri birer polinom olur arkadaşım. Devamında 1 ve 2 şeklinde iki maddeye ayırmışız. Arkadaşlar birinci maddede ne yaptık? Bölünen polinomu yani Px'i sen bölen çarpı bölüm ve ayrıyetten varsa kalanı ekleyerek elde edersin. Devamında en önemli özelliklerden birisi kalanın derecesi her zaman bölenin derecesinden küçük olmalı. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Evet, klasik polinomlarda bölme işlemine güzel bir örnek buldum. Beraber yapalım isterseniz. Nokta atışı sorularla devam ediyoruz. X kare artı 2x artı 3'ü x eksi 2'ye bölmemiz istenmiş. En baştaki terimden hareket edelim. Arkadaşlar x kareyi elde etmek için x'i neyle çarparsınız? X ile. Hemen yazdık.
X çarpı x, x kare. X çarpı eksi 2, eksi 2x. Normal bölme işlemini yapıyoruz. X kareden x kare çıktı, gitti. 2x'ten eksi 2x çıktığında ne yaptı? Dikkat! 4x. Bu 3'ü aynen aşağı indiriyorum. Bölme işlemine aynı mantıkla devam ediyorum. 4x elde edebilmek için arkadaşım ne yapacaksın? X'i 4 ile çarpacaksın. Çarp bakalım. 4 çarpı x 4x yaptı. 4 ile eksi 2'yi çarptım. Eksi 8. Çıkardım, gitti gitti. 3'ten eksi 8 çıktı. Ne yaptı? 11. Bölme işlemini yaptım. Eğer bu soruda kalanı sorsaydı cevap 11 olacaktı. Bölen polinomunu sorsaydı x eksi 2, bölüm polinomunu sorsaydı x artı 4 olacaktı.
X artı 4.
Her zaman bu klasik bölme işlemi karşınıza gelmez. Daha kısa yollar gerektiren sorular göreceksiniz. En önemli yerlerden birisi bölme yapmadan kalan bulma. Bunun kısa bir yolu var arkadaşlar. Ben dipnotlar vereceğim size. Neye bölüyorsak o ifadeyi sıfıra eşitleriz. Çıkan sayıyı da x yerine yazarız. Bakalım nasıl oluyormuş. Px eşittir x kare artı 5x eksi 6 polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan kaçtır? Neye bölüyorum arkadaşım? X eksi 2. Al x eksi 2 eşittir 0'ı. Ne gelecek? X eşittir 2. Al bu 2'yi polinomda yerine yaz. 2 üzeri 2 artı 5 çarpı 2 eksi 6. Ne yaptı? 4 artı 10 eksi 6. Buradan da arkadaşlar 8 sonucunu buluruz. Bakın uzun uzun bölme yapmadan kalanı bu şekilde buluyoruz. Lütfen tekrar tekrar izleyin. Burada iki dipnotum daha var. Px'in çarpanı demek polinoma tam veya kalansız bölünür anlamını taşır. Örneğin P3 eşittir 4 gösterimi ne demektir? Px'in x eksi 3 ile bölümünden kalan 4 demektir. Benzer mantıkla arkadaşlar P2 eşittir P4. O da eşittir 1. İfadesi de Px'in x eksi 2 ve x eksi 4 ile bölümünden kalan 1 anlamını taşıyacaktır. Özetle arkadaşlar bölme yapmadan kalan bulma varsa soruda neye bölüyorsak o ifadeyi 0'a eşitleriz. Çıkan sonucu x yerine yazarak kalanı hesaplarız.
Evet sevgili arkadaşlar, kısaca videomuzu hallettik. Bir sonraki videomuzda polinomlarda bölmeyle devam edeceğiz. Özel bir önem taşıyor çünkü. Ardından son videomuzda da polinomlarda geniş bir soru çözüm videosuna yer vereceğiz ve polinomlar faslını kapatacağız. Sözü hiç uzatmadan Çağıl hocamıza bırakıyorum. Kendinize çok iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum.
Gamze hocamıza çok teşekkür ediyoruz. 41 günde AYT matematik kamplarımız hızlı bir şekilde devam edecek arkadaşlar. Bizleri takip etmeye lütfen devam edin. Abone olarak bizleri desteklerseniz çok mutlu oluruz. Başarılar diliyoruz.